Ne TikTok videosu? Yok benim TikTok videom. İnsan içine kurt düşürmeyin. <laughs> Hayır. Yok benim TikTok'ta videom falan. Ama en sevdiğim TikToker'ı göstereyim mi size? En sevdiğim TikToker'ı göstereyim. Bekle. Ben de yeni keşfettim. Ben de yeni keşfettim. Oyunculuk desen var. Güzellik desen var. Minnoşluk desen var.
Anlamıyorsunuz? Neden bu konularda üstüme geliyorsunuz? Ben size ne yaptım ya? Ne yaptım ben size ya? Neden böyle? Neden böyle yapıyorsun?
<laughs>
Ay ne oldu?
Ay ne oldu diye kalktı ama var ya, yemin ediyorum. Gözümün önünden gitmiyor ya, gitmiyor. 8000 abonede <laughs> Resident Evil 8 istemişlerdir.
Neden beni anlamıyorsunuz? Neden bu konularda üstüme geliyorsunuz? Ben size ne yaptım ya? Ne yaptım ben size ya? Neden böyle?
<laughs> Bayılacağım yakında böyle. Ay ne oldu? <laughs>
Ay ne oldu? Arkadaşlar neden beni
Muazzam. Muazzam ya. <laughs> Harika oğlum, harika. Ay ne oldu <laughs> diyor, kalkması müthiş ya. Her şeyle harika. Adını bilmiyorum. Adını asla bilmiyorum. Altında falan adı yazıyor mu? Hı? Aman neyse şimdi gerzekçe bir şey çıkar. Twitter'da zaten hiç istediğimiz gibi dolanamıyoruz artık. Ayda. Ayda Kutay. Hı. Yolu bahtı açık olsun kendisinin. Oyunculuğu çok iyi. Oyunculuğu çok iyi. Umarım bu oyunculuğu daha da üst level'lara taşır. Umarım daha da gelişir kendisi. Uzun makarna mı? Adı gerçekten uzun makarna değil değil mi? Yani şey gerçekten derken adı soyadı kimlikteki adı değil. Niki olarak soruyorum. Niki uzun makarna mı? Keşke ben de adımı düdük makarna <laughs> koysaydım. Düdük makarna var ya böyle küçük kısa tombul. <laughs> Bence bana çok iyi, benden çok iyi düdük makarna olurmuş. Bak ciddi <laughs> söylüyorum. Harika olurmuş ya.